Allah kendini bilen bir ruh yarattıysa zaten onun yaratılış amacı sadece sevgi oluyor. Yani Allah'ın ruhunun ana özelliği sadece sevmedir. Yani doğrudan ona teksif edilmiştir ve tek amacı, tek yönü budur. Yani yoksa öyle bir durum olmaz. Yani başka bir görev olmaz. Bir tane görevi vardır ruhun, sevmektir. Ama yeter ki Allah'ın ruhu olsun. Yani ölü ise olmaz zaten. Ölüyle boş yere uğraşıyorlar. Ayette de diyor hatta, sana o ama geldi diyor, sen onunla diyor önem vermedin. Halbuki o ruh sahibi diyor Allah. Onu demek istiyor Allah. O ruh sahibi, ona anlatsan anlar diyor. Ama o zengin geldi ama onun ruh sahibi değil diyor Allah. O ölü, sen onu tesir uyandırmaya çalışıyorsun diyor. İstediğin kadar anlat, o ölü etkilenmez diyor. Ama o ama, o ruh sahibi o etkilenir diyor. Onun için eğer bir insan ruh sahibi ise, Allah'ın ruhunu taşıyorsa zaten yaratılışındaki tek amaç, bak tek tek amaç sevgidir. Yani zaten onun sevgiyi istemeden başka bir yolu olmaz. Yani kaderi öyledir onun. Yani o istiyor istemiyor diye bir olay olmaz. Zaten isteyecek şekilde yaratılır o. Sevgiyi isteyecek, beğenecek ve etkilenecek şekilde yaratır Allah onu. Ama tabii aklı iyi kullanmak, delilini iyi kullanmak lazım sebep olarak. Allah'ın büyüklüğü sık sık unutulabilecek bir özellik. Allah'ın varlığını yine insan aklına tutabilir de ama büyüklüğünü unutabilir. Onu hiç bırakmamak lazım. Yani çok ciddi hırs yapmak lazım o konuda. O zaman sevgi zaten insanın bütün benliğini kaplar. Sevginin bir tek adı var zannediyor insanlar. Şimdi sevgi olduğunda Allah sevilecekleri de gönderiyor. Yani sırf sevgiyi göndermez Allah ruha. Sevilecekleri de gönderir.